Merhaba, bugün hepimizin bir yerlerden aşina olduğu ama aslında ardındaki sırları pek de bilmediğimiz bir konuya dalıyoruz. Vefk ya da daha popüler adıyla sihirli kare. Gelin bu kadim algoritmanın kilidini birlikte açalım. Peki bu gördüğünüz şey aslında ne? Mistik bir tılsım mı yoksa çok daha fazlası, yani kadim ve güçlü bir kod parçası mı? Şimdi bu nesneye bakış açımızı tamamen değiştireceğiz. Onu o batıl inançların dünyasından çıkarıp ait olduğu yere, yani sofistike teknolojinin alanına taşıyacağız. En temelinde vefk bu, evet, bir sayı ızgarası. Kural basit, her satırı, her sütunu, hatta çapraz köşegenleri topladığınızda sonuç hep aynıdır. Hep o sihirli sabit denen sayıya ulaşırsınız. Ama inanın bana, bu sadece buzdağının görünen kısmı. Asıl olay yüzeyin çok daha altında. Gelin olayı biraz daha derinleştirelim ve batıl inançtan bir sisteme geçiş yapalım. Her şey aslında isminde gizli, vefk. Bu kelime Arapçada sihir demek değil, anlamı uyum, ahenk, mutabakat. İşte bu bize onun gerçek amacını fısıldayan ilk ipucu. Yani bu bir tılsım falan değil, tam tersi. Bu mükemmel bir uyum yaratmak için tasarlanmış inanılmaz karmaşık bir matematiksel algoritmanın somut, görsel bir kanıtı. Düşünsenize, İslam'ın altın çağındaki bilim insanları buna baktığında mistik bir obje görmüyorlardı. Onlar evrenin o kusursuz matematiksel düzenini, o ilahi ahengi yansıtan bir model görüyorlardı. Adeta evrenin kodunu çözen bir makine gibi. Peki tamam, bu bir algoritma motoru dedik ama bu motor nasıl çalışıyor? Yani perdenin arkasında ne var? Gelin şimdi o perdeyi aralayalım ve işin saf matematiğine, çekirdeğine inelim. Bakın, bu bir inanç meselesi değil. Bu ispatlanabilir, somut bir matematiksel olgu. Ve bu yaklaşımı ilk benimseyenlerden biri de 10. yüzyılın büyük matematikçisi Ebu'l-Vefa el-Burcani. O, Vefk'in etrafındaki o mistik havayı dağıtıp onu olması gerektiği gibi ele aldı. Çözülebilir bir matematik problemi olarak. İşte bu formül işin bütün mantığını gözler önüne seriyor. O sihirli denen sabiti bulmak için kesin net bir formül var. Yani burada tesadüfe yer yok, her şey sistematik bir düzenlemeye, saf bir mantığa dayanıyor. Ebu'l-Vefa'nın metodu adeta günümüzün bilgisayar programlarının atası gibiydi. Çok basit adımları var. Önce ızgaranın boyutunu ve parametreleri belirliyorsun, sonra sistematik bir doldurma algoritması uyguluyorsun ve en sonunda da o harmonik dengeyi, yani her şeyin birbirine uyumunu doğruluyorsun. Gördüğünüz gibi bu baştan sona titiz bir hesaplama süreci. Şimdi işin daha da heyecanlı bir kısmına geliyoruz. Madem bu bir algoritma, o zaman bir input, yani bir girdi alması lazım, değil mi? Onu belli bir veriyle programlayabilmemiz gerekiyor.
Peki bu gizli girdi anahtarı ne? İşte o anahtar, ebced sistemi. Ebced, kadim bir API gibi çalışıyor tam anlamıyla. Ne yapıyor? Her bir harfe özgün bir sayısal değer atıyor. Elif'e 1, Ba'ya 2 ve bu böyle devam ediyor. Birler, onlar, yüzler basamağı için farklı harf grupları var. Yani kelimeleri, isimleri, kavramları alıp sayılara çeviren bir köprü bu. Bu ne demek biliyor musunuz? Herhangi bir soyut kavramı, mesela bir ismi, bir niyeti, bir hedefi alıp onu hesaplanabilir tek bir sayısal anahtara dönüştürebiliyorsunuz. Mesela 786 gibi. İşte bu anahtar bütün algoritmayı size özel hale getiriyor. Vefk'i de basit bir sayı oyunundan çıkarıp programlanabilir, kişiselleştirilebilir bir cihaza çeviriyor. Şimdi durup bir düşünelim. Elimizde ne var? Matematiksel bir motor var. Bu motoru programlamamızı sağlayan bir girdi anahtarı var. Bu ikisi birleşince ne olur? Güçlü bir teknolojinin temel mimarisi ortaya çıkar. Bir şifreleme cihazı, yani bir kriptografik sistem. İşte işin gerçekten ilginçleştiği yer burası. Vefk'in iki bilgi katmanı var. Yüzeyde, yani açık metin olarak, ızgaradaki o matematiksel olarak mükemmel uyum içindeki sayıları görüyorsunuz. Ama bir de şifreli metin katmanı var. Bu sayılar ebced anahtarı kullanılarak tekrar harflere dönüştürüldüğünde altından gizli bir mesaj çıkıyor. Hurufiler gibi grupların bu sistemi gizli bir dil oluşturmak için kullanması tam da bu yüzden. Ve bu sadece bir teori değil, elimizde somut bir kanıt var. Topkapı Sarayı'nda sergilenen Cem Sultan'ın gömleği bunun en inanılmaz örneklerinden biri. Bu gömlek adeta giyilebilir çok katmanlı bir şifreleme cihazı. Üzerinde hem matematiksel uyumu sağlayan sayısal katman, hem korunma dualarını ve isimleri heceleyen alfabetik ebced katmanı, hem de ikincil şifre anahtarları gibi çalışan sembolik katmanlar var. İnanılmaz değil mi? Ama Vefk'in amacı sadece insanlar arasında mesaj gizlemekle sınırlı değildi. Çok daha büyük, çok daha görkemli bir hedefi vardı: evrenin kendisini, yani kozmosu bir ızgaranın içine sığdırmak. Adeta kozmosun bir planını çıkarmak. Bu sistemde farklı boyutlardaki her bir vefk bir gezegenle ve o gezegenin temsil ettiği kozmolojik güçlerle eşleştirilmişti. Mesela üçlük bir vefk Satürn veya Zühre ile ilişkilendirilirken uyum ve çekim gibi konuları temsil ediyordu. Dörtlük olan Jüpiter'le, yani Müşteri gezegeniyle bağlantılıydı ve büyüme, zenginlik gibi işlevleri vardı. Bu devasa evreni, yani makrokozmosu çözülebilir bir mikrokozmosa, yani avucumuzun içindeki bir modele haritalayan gerçekten dahiyane bir sistemdi. Peki tüm bu kadim kodlar, bütün bu sistem bugün bizim için ne ifade ediyor? Geleceğimiz için bir ütopya mı vaat ediyor, yoksa bir distopya mı?
Şunu unutmamak lazım. Vefk, özünde nötr bir algoritma. Tıpkı her güçlü araç gibi onun etkisi de tamamen onu kullananın niyetine bağlı. Bu harmonik algoritma için önümüzde iki yol var gibi görünüyor. Bir yanda ütopya, Vefk'in o denge kurma mantığı finans veya ekosistemler gibi karmaşık sistemlerde denge yaratmak için yapay zekaya ve kuantum bilişime model olabilir. Diğer yanda ise distopya var. Bireylerin kimliklerini sayılarla kodlayarak onları manipüle etmek için kullanılan gözetim ve bilgi savaşlarına hizmet eden bir sayısal kontrol aracına dönüşebilir. Evet, bu kadim algoritma geleceğimizi programlama potansiyeline sahip. Ama asıl soru şu, biz ona hangi komutları, hangi talimatları vereceğiz? Uyum ve kontrolün bu güçlü mantığını onlardan miras aldık. Şimdi onu nasıl kullanacağımız bize, yani günümüzün programcılarına kalmış.